Yıl dokuz yüz altmıştı ve İslam dünyası parçalanmış durumdaydı. Üç farklı kişi halifeliğini ilan etmişti. Bunlardan ilki Abbasi halifeliğiydi. Talas Savaşı'nı anlattığım videoda kısaca bahsetmiştim. Abbasiler, Emevi devleti otoritesini yıkarak yeni bir devlet kurmuşlardı. Buradan kaçan Emevi soyundan gelenler, günümüz İspanya'sındaki Endülüs topraklarına göç ederek burada Endülüs Emevi Devleti'ni kurdular. Bu iki halife Sünni mezhebinde kendilerini halife ilan etmişti. Öte yandan Fatimi halifeliği ise adını Hazreti Fatıma'dan alır. Kurucuları Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali yoluyla Hazreti Peygamber'in soyundan geldiklerini iddia ederler. Bu iddianın doğruluğu eski ve yeni alimler arasında tartışma konusu olmuştur. Bizans ise eskisi kadar güçlü olmasa da hala ihtişamını ve kudretini koruyordu. Kırım ve Kafkas bölgelerinde Peçenekler ve Alanlar hakimdi. Bu iki topluluk Bizans için büyük tehdit oluşturmaktaydı. Doğuya geldiğimizde ise Gazneli Devleti Sultan Mahmud döneminde Hindistan'a yapılan seferler neticesinde zenginleşmiş ve altın çağını yaşıyordu. Oğuz Yabgu Devleti'nde ise işler karışıktı. Oğuz Yabgusu'nun subaşısı yani ordu komutanı Selçuk Bey isyan etmiş ve Tengricilik dinini bırakıp Müslüman olmuştu. Cent şehrinde bir birlik kurma çabasına girmişti. Bunun üzerine Selçuk Bey'i ortadan kaldırmak ve Oğuz Yabgusu'nun otoritesini korumak için Yabgu Selçuk Bey'in üzerine yürüdü. Ancak Selçuk Bey bu savaşı kazandı ve bağımsızlığını ilan etti. Ondan sonra yönetimi Arslan Bey devraldı. Arslan Bey Gazneli Mahmud'a esir düştüğünde yönetimi Tuğrul ve Çağrı Bey üstlendi. bin kırktaki Dandanakan Savaşı'nda Gaznelilerin mağlup edilmesiyle Büyük Selçuklu Devleti resmen kuruldu. Gaznelilerin yıkılma sürecinden faydalanan Tuğrul ve Çağrı Bey hızla tüm İran coğrafyasını ele geçirdi. Abbasi halifesinin Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtulmak için Tuğrul Bey'den yardım istemesi üzerine bin elli beşte Bağdat'a giren Tuğrul Bey burada Büveyhoğullarının hakimiyetine son verdi. Bu olay üzerine Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e iki kılıç kuşatarak ona Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını verdi. Böylece İslam dünyasının liderliği Türklere geçmiş oldu.
bin altmış yılında Çağrı Bey, bin altmış üçte ise Tuğrul Bey vefat etti. Tuğrul Bey'in çocuğu olmadığından dolayı yerine Çağrı Bey'in oğlu Alparslan geçti. Sultan Alparslan bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı. Sultan Alparslan sefer sırasında hayatını kaybedince yerine oğlu Melikşah geçti. Melikşah döneminde Büyük Selçuklu Devleti en parlak dönemini yaşadı. Ancak Melikşah'ın ölümünden sonra çöküş süreci başladı. Yerine geçen oğlu Berkyaruk babasının saltanatını koruyamadı. Saltanata göz diken diğer varisler birer birer isyan ederek devleti zayıflatmaya başladılar. İlk baş kaldıranlardan biri Melikşah'ın kardeşi ve Suriye valisi Tutuş oldu. Tutuş, Berkyaruk'un hükümdarlığını tanımayarak savaş açtı. Berkyaruk, amcasını öldürerek tehdidi ortadan kaldırdı. Bu sırada Hasan Sabbah, muhtelif bitkilerden yaptığı uyuşturucu etkili maddelerle fedailer yetiştiriyordu. Halüsinasyon gören bu kişiler, Hasan Sabbah'ı kutsal bir lider olarak görüyor ve onun uğruna canlarını feda ediyorlardı. Hasan Sabbah, İran'daki Alamut Kalesi'ni ele geçirerek burada konuşlandı. Yetiştirdiği fedailerle Selçuklu'nun önde gelen kişilerine suikastlar düzenlemeye başladı. Melikşah döneminde başlatılan mücadele onun ölümü üzerine yarım kaldı. Bu hareketin şiddetlenmesi Selçuklu toplumlarını parçalayarak isyana teşvik etti. Aynı süreçte Haçlı Seferleri başladı. Batı, Bizans'ın korunması, Müslümanların Avrupa ilerleyişinin durdurulması ve Filistin, Suriye topraklarının geri alınması amacıyla büyük bir Haçlı ordusu hazırlamıştı. İç çekişmelerle uğraşan Berkyaruk, Haçlılara karşı etkili bir direniş gösteremedi ve Filistin'le Suriye'nin bir bölümü kaybedildi. Bu gelişmelerle birlikte Anadolu ve diğer bölgelerdeki beylikler Selçuklu'ya bağlılıklarını sona erdirerek bağımsızlıklarını ilan ettiler. Devletin iç düzeni bozuldu. Saltanat adaylarının da gücü arttı.
Selçuklu Devleti artık sadece İran'da Maveraünnehir bölgesinde hakimiyetini sürdürebiliyordu. Berkyaruk bin yüz dört yılında yirmi beş yaşında vefat etti. Yerine kardeşi Mehmet Tapar geçti. Mehmet Tapar döneminde iç karışıklıklar ve zayıflama devam etti. Mısır ve Kafkasya'ya seferler düzenlemiş ve başarılı sonuçlar almış olsa da bu zaferler, devletin içinde bulunduğu dağınıklığı sona erdirmeye yetmedi. on dört yıllık hükümdarlığında Selçuklu Devleti'nin çöküşünü durduramadı. Mehmet Tapar'ın ölümünden sonra oğlu Mahmud tahta geçti. Ancak Melikşah'ın oğlu, Mehmet Tapar'ın kardeşi ve Horasan Meliki Sencer, Mahmud'u indirerek yerine geçti. Mahmud'u himayesi altına alarak Irak Selçukluları Sultanı ilan etti. Sultan Sencer, Maveraünnehir ve Horasan'ı uzun yıllar başarıyla yönetti. Ancak bu başarı parçalanmış Selçuklu beylerini birleştirmeye yetmedi. Son darbeyi ise Kara Hitaylar vurdu. Sultan Sencer'in bu mücadelede mağlup olması ve Maveraünnehir'i kaybetmesiyle otorite boşluğu yeniden doğdu. Yüksek vergiler nedeniyle isyan eden Oğuzlar Selçuklu yönetimini tanımadı. Soydaşları olan Sultan Sencer'i esir aldılar ve Horasan'ı ele geçirdiler. Sultan Sencer kısa süre sonra serbest bırakıldıysa da çok geçmeden vefat etti. Böylece Büyük Selçuklu Devleti tamamen yıkılmış oldu. Tüm bu olaylar yaşanırken Harzemşahlar da boş durmadı. Selçukluların zayıflığından faydalanarak İran'a akınlar düzenlediler ve kısa sürede tüm İran'a hakim oldular.